Merhaba arkadaşlar. iki Ağustos Salı Amerika birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta üç numara tekimiz. Birinci ayakta üç tekimiz. İkinci ayak <clears throat> ikinci ayak hepsi sıralamam üç, altı, bir, yedi, iki, beş, dört. İkinci ayak üç, altı, bir, yedi, iki, beş, dört. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı hepsi sıralamam iki, dört, bir, üç, beş, altı, yedi. Üçüncü ayak iki, dört, bir, üç, beş, altı, yedi. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, yedi, on, sekiz, beş, üç. Birinci ayak bir, yedi, on, sekiz, beş, üç. İkinci ayak dokuz numara tekimiz. İkinci ayakta dokuz tekimiz. Üçüncü ayak dokuz, sekiz, on, yedi, bir, beş. Üçüncü ayak dokuz, sekiz, on, yedi, bir, beş. Dördüncü ayak altı numara tekimiz. Dördüncü ayakta altı tekimiz. Beşinci ayak yedi, on bir, altı, dokuz, beş, iki, sekiz. Beşinci ayak yedi, on bir, altı, dokuz, beş, iki, sekiz. Son ayak beş, on iki, on bir, yedi, altı, bir, iki. Son ayak beş, on iki, on bir, yedi, altı, bir, iki. Amerika tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.